Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle Metro 2033'ün bilmiyorum kaç oldu? 9 mu? 10 mu? Ya 9 ya 10. bölümüyle karşınızdayım. Devam edelim.
Я снова поднимался наверх, в холодные и липкие объятия мертвой Москвы. У выхода из метро меня ждала фашистская засада, но я должен был выполнить последнее задание умирающего командира и послать сигнал в полис.
İnşallah bizim kaldığımız yerden devam ediyordur. Yani benim o 50 dakikalık videonun kaldığı yerinden değil. Ona şu anda dua ediyorum. Ve niye dolmadı? Niye bu kadar uzun sürdü? Herhangi bir tuşa bas dedi. Heh, tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Adamdan bıçağı almıştık. İçeride ölmüştük. İçeride mi ölmüştük? Ne yapmıştık? Ha, kuş öldürmüştü bizi. Değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse. Hadi bakalım gidelim.
Что? Кто здесь?
Bir saniye, ben şunu denemek istiyorum ya. Hangi tuşla atıyorduk? V mi? Hayır. B. C. Evet. C'ymiş.
Крысы? Может, конечно, и крысы. Тревога! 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 Убитый! Тревога! Тревога!
Oha!
Готов!
Beyler bunu yapabilen varsa buyursun denesin.
Тревога!
Ah buyur. Tam ipe sapladım.
Откуда сам знаешь?
Buyurun yapın, yollayın fotoğrafınızı.
Я нет. Ясно.
Yollayayım size LoL'den bir tane kutu.
Тогда не больно убьет. Ну да, так он точно выйдет.
Ay, gene attım.
А не выйдет, пожалеет и скоро.
Heh, tamam kalkalım.
Точно пожалеет. Слышишь? Свинья краснопузая! Выходи, считаем до трех. Ну я к тебе.
Ya tamam, siz 3'e kadar saya durun, ben zaten sizi öldürmeye geliyorum. Selamun hello. Sen niye ölmüyorsun?
Ничего, придется. У меня на мутантов чутье. Так, он! Ищем.
Selamun hello. Ne oldu da? Ha, bunu da yapın. Hadi. Hadi göreyim sizi ya.
Не спеша пошли дальше.
Acele etmeden devam edelim. Hop, sakin.
Ne oldu la? Hadi bunu da yapın. Hadi. Tamam hadi hepsini yaparsın ama bunu kolaysa yapın. Adam pencerenin arkasından gözüküyor mu acaba? Pompalı etkileri beyler. Evde denemeyin. Moralim yerine geldi yemin ediyorum ya. Bugün ne kadar boks falan olsa da moralim yerine geldi yani. Tamam şimdi. Şu telefonumun bir şifresini yazalım. Şarjı koymuştum. Şarjı bitti serviste. Şuradan mı gidiyorduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir saniye. Benim taramalı ha. Ya bırak şimdi. Aa! Bu ne? Adam nereden sıkıyor diyeceğim ha buradan. Ulan sen bana isabet ettirebiliyorsun. Ben sana niye isabet ettiremiyorum? Öl. Bayağı mermi harcadık ama. Ya normalde o zaman çıkılması gereken bir yer olması lazım. Yani aşağı, ya buradan sonra şu tarafa git diyor bana. Gittim. Buradan mı geçeceğim?
Тревога!
Tamam. Daha şimdi daha mantıklı geldi.
Откуда сам знаешь? Ясно. Видит его кто? Я нет. Я тоже. Эй, урод красный! Выходи. Я любого убьем. Точно пожалеет.
Bas.
Я ранен! Я пустой!
Bas medik. Ha şunu bileydim. Vay, iyi vurdu bize de ya. Ha, filtre değiştirmemişiz. Ben de diyorum niye nefes nefese kaldık. İyi headshot yedi ha. Şu, ayağa kalksana bir. Heh. Şöyle. Tamam.
Магазин пустой!
Of, maskeyi gebertti ya. Ulan sen bir tane mermi isabet ettirsen. Oha, vuramıyorum ki adamı. İzle şimdi bak. Hop.
Nasıl öldürdüm be? O kadar mermi boşa gitti de bu sefer iyi öldürdüm. Güzel. Şunu söndür. Devam et buradan. Ha, çok güzel.
Прячется мудак. Значит...
Ben mi saklanıyorum? Asıl siz saklanıyorsunuz.
Да, черт! Нашего подстрелили!
Bizimkini vurdular diyor.
Потери!
Kayıplar gibi bir şey söyledi.
Много терять!
Yürü git lan. Yürü git. Sen kiminle uğraştığını biliyor musun? Ölmedi mi bu? İyi vurdum ya. Bu mu radyo stansiya? Değil gibi.
Теряем солдат!
Asker kaybediyoruz dedi. Oha. Ciddi olamazsın. Bunun içindekini mi açtım, aldım yoksa? Şunu bir kapatalım lütfen. Sağ ol. Biraz karanlıkta gidelim ya. Karanlıkta daha güzel gözüküyor. Ateşmiş. Sen? Heh, hele şükür yeni bir maske. Tamam, çok güzel. Biri al. Güzel, tamam. İşte benim yapmak istediğim şey buydu. Basmedik.
Yani hak ettim ama artık yani o kadar içeri girdim ki. Hem de savunmasız bir şekilde yani bayağı bir hak ettim. Devam edelim. Nereden kaldık? Tamam beyler, ne yapacağımız belli. O zaman direkt basıyoruz. Hiç durmayacağım. Ne yazık ki videoyu kesecek kadar zamanım yok. Ya da keserim ya. Kesiyorum burada arkadaşlar. O demin kaldığım yere kadar gelip geleceğim. Arkadaşlar <laughs> videoyu açmayı unutmuşum. İşte demin geldiğimiz yerden biraz daha ilerledim. Az bir şey. Ucundan. Yani hala aynı yerdeyim fakat biraz daha ilerledim. İyi adam öldürdük burada ya. Birinin de cesedi buraya düşmüş. Devam et, devam. Devam, go go. Buradan nereye? Kafa nereye, biz oraya. Bu tarafa. Şurada bir şey gördüm sanki. Görmemişim. Şuradan içeri bu metrodan gireceğiz. Hı hı. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Теперь мне было ясно, что черную станцию уже заняли фашисты.
Artık anlaşmıştı.
Но раз Ульман ждал меня там, я должен был рискнуть.
Siyah istasyon alınmıştı. Ama eğer Ulman oradaysa bu riski göze almam lazım dedi. Niye canım bu kadar az?
Кто идет? Эй, урод красный! Выходи! Тогда не больно убьем!
Şu maskeyi benim kesinlikle yenilemem lazım. Bu kadar kötü değildi bu maske.
А что так долго? И где Павел?
Çıkar şunu ya. Çıkar. Çıkar.
Неужели он... Ладно, об этом потом. Положение ухудшилось. Фашисты просто заполонили станцию. Тебе придется действовать одному, прости уж. Выруби их генератор, в темноте будет легче проскочить охрану. Вот, возьми. Я буду ждать тебя в заброшенном туннеле к полису.
Sanırım bu silahı alacağım. Ama ne mermisi kullanıyor? Ha bu susturuculu ama ya, tamam.
Güzel, devam.
Как семья? По папе скучаю.
Ailen nasıl dedi.
Твоя-то как?
Jeneratörlerini kesmem lazım.
Да откуда мне знать? Я их уже месяц не видел.
O nereden çıktı be? Nasıl vurdu bana? Night Vision kapatsak olmaz mı ya? Böyle çok daha rahat görüyorum.
Не могу больше терпеть эту...
Что? Кто здесь? Непонятно.
Bayağı bir sızdık. Bu da kim şimdi gibi bir soru duydum sanki.
Шорох? Кто? Или показалось?
Sırtımı dedi biri.
Интересно.
Tam bir mermim kalmış tam da. Jeneratörler nasıl
Вроде со слухом у меня порядок.
Что такое?
kapatıyoruz?
Были же шаги.
Шорох.
Здесь или не здесь?
Кто идет?
Интересно, что это там?
Может, дальше?
Враг тут!
Mesela yani ben buradaki susturucu bir işe yaramaz mı?
Ну вот здесь же. Точно здесь.
Bu silahı daha çok sevdim.
Ничего, найдется. У меня на мутант чутье. Гад! У меня...
Tek sen mi kaldın? Bir an bizim adam mı diye düşündüm. Bu ne lan? Bildiğimiz tabanca değil. Öyle olsa gerek. Tamam. Tamam, şimdi herkesi dolaştık, aldık her şeyini. Şimdi buradan devamı nereye?
Слышал раньше историю о метро 2 и...
А? Что такое? Кто здесь?
Что такое?
Шорох. Тревога! Труп! Тревога! Коммуняки напали! Теряем солдат! Потери!
O vurdular. Sıkıntı.
Граната пошла!
Oğlum siz kimsiniz de geleceğinizde beni alacağınızda? Kapat kapat. Bir dakika, bir de ben atayım bir tane. Bakalım tutturabileceğim mi? Ha, biraz daha bu tarafa. Oh, çok güzel attım be. Aldım iki tane rastgele. Şimdi buradan sonra nereye? Bu taraftan olsa gerek. Hı. Tak. Tamam. Ha, bu arada bu taraftan mı? Evet. Bu taraftan sanırım. Ya çık. Iy. Yak şunları yak. Yak, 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 yak. Üzerinden mi atlayacağım? Tamam. Kes. Kapat şunu. Acaba Night Vision'da bu ne kadar parlak gözüküyor? Ah, çok parlak. Evet ve şeyleri devre dışı bırakıyorum. Aşırı yükledim sanırım. Ha, yok, elektrik yükledim. Elektriği açtım. O da mantıklı. Yürüyün gidin. Nasıl bir tabanca lan? Hayatımda böyle bir tabanca görmedim. Keşke alabilsem. Evet, tam şöyle gezeceğiz, anlaşıldı. Ne tarafa? Buraya değil tabii.
Şurada bir yerde bir şey. Ha tamam.
Артем, братишка, ты это сделал!
Oo Artyom kardeşim yapmışsın.
Залезай сюда и передохни.
Halletmişsin oraları dedi. Gibi bir şey dedi. Şuraya bin ve hadi gidelim.
Скоро мы будем в полисе.
Yakında poliste oluruz dedi. Bakalım saat kaç? Biraz daha çekebilir miyim? Oo, daha 36 mı geçiyor?
Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое.
Devam edebilirim ama şurada bir ara vereceğim.
Что-то страшное.
Direkt devam edeceğim. Evet, dediğim gibi devam ediyorum şu an. Korku ve güçsüzlük. Biz öleceğiz. Korkunç. Bu son.
Даже если отец и мать ненавидят и бьют чадо свое, чадо любит их и старается понять. Мы любим вас и хотим помочь.
Şu anda fazla bir şey anlamıyorum.
Беги, Артем, беги!
Мы желаем помочь.
Artyom koş dedi.
Мира. Мы хотим мира.
Aa, biz şey istiyoruz dedi.
Ты не можешь спрятаться от будущего.
Yanlış anlamadıysam dedi ki.
Трудно описать, что я чувствовал в тот миг.
Bir dakika.
Я падал с ног от усталости и в то же время не мог сдержать улыбки. Я справился. Я доставил послание Хантера в Полис. И теперь судьба моей станции была в руках куда более сильных, чем мои собственные. Я выполнил свою миссию.
Geldim arkadaşlar. Demin sanırım karanlıklarla konuştuk. Yanlış anlamadıysam.
Эй, вы на дрезине! Глуши мотор! Не двигаться! Назовитесь!
Kımıldama dedi.
Мы фашистен, приехать захватить ваш станция.
İmin söyle.
Ульман, ты что ли? Мать, повезло тебе, что Иван Петрович тут нет. Он бы твоего юмора не понял. А это кто с тобой?
Парнишка с северных границ. Веду его с черной.
Ну ладно, проезжайте.
<laughs> Bu adam dedi ki biz teröristleriz dedi, böyle değişik bir sesle bu istasyonu almaya gelmişiz dedi. Adam dedi ki Ulman sen misin dedi. İşte o da evet falan dedi. İşte komedi, momedi, onun tarzı bir şeyler yani. Polis bayağı büyük bir istasyon. Onu ben bir söylemem gerekiyor yani. Şu istasyon büyüklüğüne bakar mısınız? Kocaman. Yaprağıma benziyor. Bak polis. Yani bizim bildiğimiz polis değil yani. Şu siren çalan şey değil işte. Bu istasyonun adı polis. Yani demeye çalışıyorum ki polisle hiçbir alakası yok. Bizim Türkiye'de polisle hiçbir alakası yok. Tamam, burada bir duralım biz. Zaten ATV'ye binermiş gibi bir şeye biniyoruz.
Ладно, пошли.
Tamam hadi gidelim dedi. Bakalım ne olacak. Neyse arkadaşlar. Ne yazık ki bu bölümü burada bitirmem gerekiyor. Keşke daha uzun çekebilsem ama işte biraz merak ediyorum buradan içeri girdiğimde ne olacak diye. Şurada market gördüm zaten. Şu market, onu anladım. Yani biz şimdi alışveriş falan yapacağız gene klasik. Silahlarımızı geliştireceğiz. Mermi falan alacağız. Yani klasik aynı monoton işler. Ama işte büyük bir istasyona falan geldik yani o. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve en güzel şey, 5 gün sonra kameram geliyor. Oh, yayınlarım başlayacak. Her hafta yayın olacak. En az bir tane. Tabi upload kotam hemen bitirmezsem. Onu ne şekilde hallederim bilmiyorum ama bir şekilde hallederim, siz merak etmeyin. Neyse arkadaşlar. Sanırım bu kadar. Hoşça kalın.